Allah'ım, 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 Allah'ım. Merhaba çocuklar. Merhaba. İlk önce size mi merhaba dememiz gerekiyor?
Minnak. Minnak gel sen de baba. Gel sen de gir karaya. Alıp geleyim şunu.
Durmaz şimdi o bunların, bunlarla beraber.
Hmm. Çık.
Ay sen niye bu kadar çok tüy döküyorsun anneciğim? Üstüm başım mahvoldu.
Evet. Sen kafayı nereye kadar sokacaksın?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Üstümüzden başımızdan şapkalarımızdan anladığınız gibi bu bir yeni yıl videosu. Evet, iki bin yirmi dört bitiyor. Gelen gideni aratırmış derler. İnşallah öyle olmasın. Öyle değil mi?
Hı. Öyle olacak gibi ama.
Ee, yani her nasıl olursa olsun, neyle karşılaşırsak karşılaşalım, e, Yaradan'a olan inancımızı e, kaybetmeyelim. Çünkü hiçbir şey sebepsiz olmuyordur. E, o izin vermediği sürece hiçbir şey olmaz. O yüzden kendi kalbimizde, kendi merkezimizde ve kendi e, inancımızda kalalım isterim ben. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım. Ama her şey inşallah güzelliklerle dolu olur.
Yani geçen sene iki kişi girmiştik. Bu sene üç bin iki yüz kişi giriyoruz.
<laughs> Evet.
O da bir şey. Kısa zamanda.
<laughs> Evet.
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 İnşallah otuz iki bin olur. Bakalım ama
İnşallah artarak e, aynı kalp yolcusu olanlar e, inşallah bu sayfada, bu kanalda buluşuruz.
eğleniyoruz biz. Hı.
Ailemiz genişler, büyür. Kısmet bütün bunlar.
Aynen. Evet.
Ama yine de
Evet. Ne?
bile, bilemedim ne söyleyeceğimi. <laughs>
<laughs> Hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar. iki bin yirmi beş mutluluk, sevgi, aşk, sağlık, huzur, bereket getirsin hayatımıza.
Para.
Hayalleriniz varsa hayallerinizin peşinden gitmeye devam edin.
Hı. Patiği denk getiremedin mi?
<laughs> Evet.
Öyleyken böyle. O zaman sürpriz bir bitiriş yapalım.
Haydi bakalım.
Dur bakalım.
Annem, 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 bu patileri ben alacağım. Isıracağım, ısıracağım. Kağıdın nerede sevgilim? Ha? Isıracağım bunları, ısıracağım, ısıracağım.
Hadi. Nereye kadar seveceğiz? Hadi şuraya.
Nereye kadar seveceğiz değil mi? Yani.
Evet. Şimdi.
Başlıyoruz.
Köyümüzden herkese sonsuz sevgiler. Sağlıklı, huzurlu, mutlu seneler. Köyümüzden herkese sonsuz sevgiler. Sağlıklı, huzurlu, mutlu seneler. <laughs> Mutlu yıllar dostlarım.
Yıllar.
Mutlu yıllar güzel insanlar. Hepinizi öpüyorum kocaman. Kocaman da sarılıyorum. Yeni yılımız çok güzel geçsin. Bay bay.